Dizi Aşkı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Dizi Aşkı kanalında yine sizler için çok güzel birbirinden harika videolar hazırladık. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol ve başarılı güzel oyuncu Birce Akalay'dan çok güzel kareler geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize destek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.